Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri de tüm olarak aktif ederseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Oyalı iplik üç yüz otuz iki numara butonun. dört katlılardan arkadaşlar. yedi yüz yetmiş üç numara yeşilimin tonu. yedi yüz doksan numara mavimin tonu. Bir de bunu kullanmak istiyorum. Bu da üç bin dokuz numara. yirmi iki numarada tığ kullanacağız. Yazma üzerine yapılan bir modeli tercih edeceğiz arkadaşlar. Yazma üzerine yapmak isteyen arkadaşlarımızın isteği üzerine bir model tasarladım ve geldim karşınıza. Modelimiz bu. Gördüğünüz gibi. Ben üzerine böyle bir ilmekli motif yaptım ama isterseniz farklı çalışmalarda yapabilirsiniz bu üzerine. Bu şekilde. Şimdi bunun başlayış kısmıyla birlikte işimize başlayalım. Öncelikle ben bunu şöyle bir farklı ipte başlama kısmını göstereceğim. Daha sonra onun üzerine devam ederek gideceğim arkadaşlar. İpimi sabitledim. Şöyle bir miktar zincir çekiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kameramıza biraz yaklaştıralım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on beş adet zincir çektim. Şimdi buradan şöyle girdim. Sık iğnesi yapacağım. on adet sık iğnesi yaptım arkadaşlar zincirimin üzerine. Burada on adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Başına bir alıyorum bu noktada. Buradan ilk sık iğneye batıyorum. iki, iki çekiyorum. iki zincir çekerek dönüş yapıyorum. Yuvaya giriyorum. on tane sık iğnesi yapıyorum.
dokuz ve on. iki zincir, pardon, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirle dönüş yapıyorum. Burada başına bir alıp buraya batıyorum ilk sık iğneme. iki, iki çekiyorum. iki zincirle dönüş yapıyorum. Girdim, on tane sık iğnesi yapıyorum yine. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Başına bir alıp buradan ilk baştaki sık iğneme batıyorum. iki, iki çekiyorum. Ve on sık iğnesiyle döneceğim. Bu şekilde başlama kısmı. Şimdi buradan devam ediyorum arkadaşlar. on sık iğnesiyle geldim. on zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Başına bir alıp buradaki ilk sık iğneme batıyorum. iki, iki çekiyorum. iki zincir çekip dönüş yapıyorum. Girdim. on tane sık iğnesi yapıyorum. Tekrar on zincir. Dönüş yapıyorum. Başına bir alıp buradaki ilk sık iğneme batıyorum. iki, iki çekiyorum. Şimdi ben bu verdiğim arayı göstereceğim sizlere. Kaç tane ara vermişim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, şu da dördüncü. on bir tane olana kadar yapıp döneceğim ben şimdi bu işlemi git gel. Şimdi arkadaşlar on zincir çektim. Başına bir aldım. Buraya geldim ilk sık iğneme. iki, iki çektim. Şimdi sizler ilk motifi kururken şöyle üç dört tane yapıp ilk yaprakları kurabilirsiniz. Şöyle dört beş tane yapıp. Şimdi ben bu noktada on adet zincir çekiyorum. Bu on adet zincirimi hemen şu araya girip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekip dönüş yapıyorum. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım. Girdim. İkişer ikişer alıp çıkıyorum. Yine başına üç kez alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. beş zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. Burayı sık iğne yaparak iniyorum yuvaya. altı tane sık iğnesi yaptım. yedinci yuvada sabitledim. beş zincir çekip başına iki aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu aradan girdim. Kapattım. Buraya da dört tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört. beşinci yuvada sabitliyorum. Bu şekilde bir de dal yaptık. Şimdi buraya yine yaprak yapıyorum. üç zincir, başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, söküldü, tekrar yapıyorum. Başına iki alıp girdim. İkişer ikişer çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir çektim ilmeğimi, sonra iki iki çektim. Başına üç kez aldım tığımın. Girdim, ikişer ikişer çekiyorum. Başına üç kez aldım, tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. altı tane sık iğne yapıyorum. altı. yedinciyi yuvaya girdim, sabitledim. Bu şekilde. Şimdi buradaki zincirime giriyorum. Buraya on tane sık iğne yapıp gidiyorum. dokuz ve on. on adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Başına bir alıp hemen buradan ilk sık iğneye batıyorum. iki, iki çekiyorum. iki zincir çekip dönüş yapıyorum. Girdim. on tane sık iğne yaparak gidiyorum. on. on zincir.
Dönüş yaptım. Başına bir aldım. Buradan ilk sık iğneye batıyorum. İkişer ikişer çekiyorum. Yani arkadaşlar bakın. Benim verdiğim ara şuradan göstereyim. Şuradan indikten sonra şu yaprağın dibinden. Şöyle gösterelim. Bakın. Yaprağın dibinden indikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on. Şu on birinci zinciri çekip geliyorum ya şunun gibi. on birinci zinciri çekip gelince on zincirle dönüp buraya giriyorum. Burayı yapıp sonra on birincinin sık iğnesiyle iniyorum. Benim verdiğim ara bu şekilde. Sizler ilk yaparken üç dört tane yaptıktan sonra şu şekilde hemen bakın iki, dört, altı. altıncının zinciriyle gelince buradan yapmışım. İlk motifi kurmuşum. Sonraki aramda dediğim gibi bu şekilde. Böyle gidiyor. Şimdi motifini yapalım. Bu motifimi de sarı renkli yapmayı istedim. İpimizi tığımıza sabitliyoruz. Burası düz yüzü. Şöyle tersini çeviriyorum. Bu ortadaki dalımız var. Bakın buradan ipimizi tutturuyoruz arkadaşlar. Şöyle ters kısmından daldan tutturalım. yedi zincir çekip yaprağın uç kısmına girdim, buraya tutturdum. Dönüş yapıyorum. Zincirime girdim. Bir sık iğnesi ile ilmeğimi uzattım. Burada ben ilmek boyutlarını biraz büyük yapmışım. Sizler biraz daha küçük tutun. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çekip uzattım. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çekip uzattım. üç, dört, hepsini aynı boy tutuyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncu ilmeğimi ipin ucunu alıyorum. Buradan ucunda bir örümcek yapıyorum onuncu ilmeğime. Şu şekilde. Şimdi ilmeklerimi çıkarıyorum. Örümcekli ilmeğimi aldım ve dönüş yaptım. İlk ilmeğin içerisine girip kapattım. İkinci ilmeğin içerisine girip kapattım. Üçüncüye girip kapattım. Dördüncüye girip kapattım. Bu şekilde ilmeklerimi toparlıyorum.
üç zincirle dönüş yapıyorum. Dibindeki sık iğneye girip kapatıyorum. Bunları hep iki zincir yapıyorum. iki zincir çekip bakın. Devamındaki noktaya girip kapattım. iki zincir devamındakine girip kapattım. iki adet zincir devamındakine girip kapattım. iki adet zincir devamındakine, iki adet zincir devamındakine, iki adet zincir devamındakine, bu şekilde bakın son noktaya kadar kapattım. Şimdi şu örümcekli ilmeğime giriyorum bir sık iğnesi ile dibindeki ilmeğimi uzatıyorum. Bu birinci. Yuvaya gir. Aynı yere yuva dedim. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi şu onuncu ilmeğimi şurayı tutuyorum. Bakın onuncu ilmeğimi örümcek yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi ilmeklerimden çıkardım. Örümcekli ilmeğimi tuttum. İşlem aynı az önceki gibi. Topluyorum. İlmeklerimi alıp kapatıyorum. Tek tek. üç zincirle dönüş yapıyorum. Dibindeki yuvaya girdim. iki zincirle devam ediyorum. iki zincir çekip devamındaki yuvada kapatıyorum. iki adet zincir çekip devamındaki yuvada kapatıyorum. iki adet zincir çekerek bakın son noktaya geldim. Yani şu örümcekli ilmeğime giriş yaptım.
Burayı yine yuva edineceğim arkadaşlar. Şu şekilde tutalım. İlmeğimi uzattım. Tekrar buraya giriyorum. İlmek alıp dibinde zincir çektim. İlmek al dibinde zincir çektim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. onuncu ilmeğe ipin ucunu alıp burada hemen ucunda örümcek yapıyorum. Bakın. Ve ilmeklerimi çıkarıyorum. Örümcekli ilmeğimi alıp dönüyorum. İşlem yine aynı. Aldım, kapattım. üç zincirle dönüş yaptım. Bakın. Dibindeki yuvada kapattım. iki zincir çekip devamında kapattım. iki zincir çekip devamında kapatıyorum. iki adet zincir devamında. iki adet zincir devamında. Evet, son noktayı da yaptım. Şimdi burada şurada olduğu gibi bakın yaprağın uç kısmına battım, sabitledim. İsterseniz bu şekilde ipinizi kırabilirsiniz. Ama ben şöyle döndürüp bu örümcekli kanadı alıyorum yine. Burayı sık iğne yaparak gidiyorum yuvaya. sekiz tane sık iğnesi yaptım. Şöyle tutup buradaki yuvama giriyorum, yeşil yuvama. Bir sık iğnesi de yeşil yuvama yapıp bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Şöyle dönelim. Gördüğünüz gibi. Şu ipleri temizleyelim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Bu şekilde yazma üzerine yapılan bir oya modeli oldu. Buradaki işlemi farklı şeylerde yapabilirsiniz. Bu yaprak üzerine farklı motiflerde yapabilirsiniz. Ben alt zeminini yaptım. Üzerine de bu ilmek motifini göstermek istedim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.